Kimyasal maddelerin etiketlenmesi. Kimyasal madde ambalajları üzerinde bulunan etiketler çeşitli uyarı, risk ve önlem bilgilerini içerirler. Bunun için çok önemlidirler. Etiketler kesinlikle kopartılmamalı, e, karar, karalanmamalı, hiçbir şekilde bozulmalı, bozulmamalı ve etikette olan maddeyle etiketin e, aynı içeriğe sahip olmalı. Yani etikette hangi madde yazıyorsa mutlaka o madde olmalı. E, kimyasallar gibi tehlikeli maddelerin etiketleri tehlike sembollerine ilaveten ayrıca bu kimyasalın getirdiği riskleri de ne yapmalı? Göstermeli. Buna göre sınıflandırılıp buna göre tasnif edilmeli. Aksi takdirde e, çok çeşitli risklerle karşı karşıya kalabilirsiniz. Bunun bir örneğini, yaşanmış bir örneğini söyleyeceğim ben size. Bizim temizlik maddeleri aldığımız bir e, temizlik maddeleri satan kişi vardı, bir dükkan vardı. Adam, adam konuşamıyordu. E, ya niye konuşamıyorsun, ne oldu dediğimde, dediğimizde adam işte e, çeşitli e, ambalajlar içine, plastik ambalajlar içine, su şişelerine vesaireye e, tutmuş tuz ruhu koymuş. E, tuz ruhunun tabii üzerine yazmadığı için de çok susamış. Su zannederek tuz ruhunu içmiş. Tabii e, bütün e, boğazını, ses telleri de dahil olmak üzere mahvetmiş. Adam e, böyle bir risk, bakın üzerinize, üzerine yazmazsanız bu tür risklerle karşı karşıya kalırsınız. Çok yapılan, çok sık yapılan şeylerden bir tanesi su şişelerinin içine e, çeşitli kimyasal maddelerin konulması ve üzerine hiçbir şey yazılmaması, hiçbir şey ibare konulmaması. Oysa ki tuz ruhuydu, işte başka kimyasal maddelerdi ya da zehirli maddelerdi, tarım ilacıydı. Ne olması gerektiği, ne olması gerekiyor? Yazılması gerekiyor. Eğer bunları yazmazsanız, risk ibarelerini koymazsanız, bu risklerle alınması gereken önlemler e, belirtilmezse çeşitli tehlikeler ortaya çıkar. Bunun için tehlikeli maddenin adının, e, maddenin işte so, piyasaya kim sürdüğünü, e, hangi madde, yani hangi firma tarafından bu e, bunun üretildiğini, piyasaya sunulduğunu, ne zaman paketlendiğini, tehlike sembollerini, çok tehlikeli, az tehlikeli gibi e, risk ibarelerini, güvenlik ibarelerini, E C ve C A S numaralarını, e, bildiğiniz gibi e, C A S numaraları vardı.
Chemical American Association'ın, e, Amerikan Kimyasallar Birliği'nin belirttiği numaralar vardı. Tehlikeli müstahzarların içinde bulunan madde ve maddelerin kimyasal adlarının mutlaka olması gerekiyor. Hatta dahası bunun uyarı tabelalarının da olması gerekiyor. Mesela ilaçlar, insan ilaçlarının ilaçlarında ne yapıyor? Diyor ki çocuklardan uzak tutunuz. Hatta yeni yeni ilaç olmayan takviye gıdalar, vitaminler vesaire satılıyor. Bunda bile ne diyor? Çocuklardan uzak tutunuz diyor. Yani şimdi çocuk bunu şeker gibi tüketmeye kalkar. E, aşırı vitamin de zararlıdır. Yani aşırı olan her şey zararlıdır. Dolayısıyla ne yapıyor? Reklam yapılırken hemen altındaki ibarede çocuklardan uzak tutunuz diyor. Yani çocuklar bunları bilmez. Günde bir taneden fazla kullanmayınız diyor. Orada yazıyor. Yani reklam yaparken bile bunları e, söyleyebiliyor. Aynı şekilde etiketlerinde mutlaka olması gerekiyor. Tehlikeli maddelerin etiketlenmesinde e, ise bağ, ilave şeyler de gerekiyor. Etiket dili mutlaka Türkçe olmalı. E, bazen e, ithal ilaçlar olabiliyor. İthal ilaçlarda e, insanlar anlayamayabiliyor. Onun için ithal ilaçlarda da Türkçe etiketler olmalı. Etiket ambalajın bir ya da birkaç yüzüne, ambalaj normal konumdayken üzerindeki bilgiler yatay olarak okunabilecek şekilde sıkıca yapıştırılmalı. Ambalaj kaplarının hacimlerine göre etiketin boyutları da e, belirtilmesi gerekiyor. Mesela üç litrelik bir ambalajda elli iki ile elli iki, e, beş santime yedi santim gibi bir kavram yani olmalı en az diyor. Ve üç litreden elli litreye kadarki ambalajlarda yedi ile on santim arasında olmalı etiket. Minimum ölçüleri söylüyoruz. Ambalajın kapasitesi de elli litre, beş yüz litre. Ambalajın boyutu en az e, böyle bir durumdaysa elli litrenin üzerinde beş yüz litreye kadar ambalajlarda da on santimle on beş santim, ona on beş e, ne olması gerekiyor? Etiket olması gerekiyor. beş yüz litrenin üzerindeki ambalajlarda da on beşe yirmi bir santimetre, yani A dört kağıdı büyüklüğünde bir e, etiket olmalı diyor. Yani etikette neler var? İçerikler var, tehlike sınırları var. Buna göre e, firmalar var, ne zaman kullanıldığı var, nasıl etki ettiği var gibi uyarılar olmalı. Hani İlaçlarda, insanların kullandığı ilaçlarda da var ya, prospektüs diyoruz. E, mutlaka orada da e, ibareler var. Bana göre bu prospektüslerde e, tamam bir takım uyarıcı maddeler var ama bazı uyarıcı işaretler ya da uyarıcı ibareler e, çok dikkate alınamamakta. Çünkü uyarıcı ibareler karınca duası gibi küçücük harflerle yazılmaktadır. Çoğu kimse bunları okuyamamaktadır. Bu da tabii işin bir başka boyutudur. Efendim, demek ki tehlikeli maddelerde mutlaka etiketler olmalı. İkincisi, tehlikeli maddelerde yine aynı şekilde insan sağlığına ve güvenliğine ilişkin gerekli bilgiler ve gerekli hallerde tamamlayıcı nitelikli bilgiler de etiket üzerinde bulunmalı. Yani ola ki böyle bir tehlikeye maruz kaldığında ne yapılması gerektiği de yine ne yapılması gerekiyor? Etikette belirtilmesi gerekiyor. Varsayalım ki bir kimyasal maddeyi içtiniz. E, ne olması gerekiyor? Ne yapacaksınız? İşte adamın adamın e, içtiği tuzluğunu içtiği gibi içmiş tuzluğunu. Çok kötüydü. Yani adamın bütün boğazı, bütün sistemleri e, yanmıştı. Bu da tabii e, benim karşılaştığım e, olaylardan bir tanesi. E, etiketin rengi, görünümü, tehlike sembolleriyle üzerinde yer aldığı fon açık olarak fark edilecek şekilde e, belirtilmeli. Mesela çok tehlikeli kimyasal maddelerse kırmızı işaretlerle yapılmalı. Etikette bulunması gereken bilgiler fondan açıkça göze çarpacak ve kolayca okunabilecek büyüklükte ve aralıkta olmalı. Yani birazcık bu konulara e, dikkat edilmesi gerekiyor. Etikette gereken sembol etiketin onda birini kaplamalı ve bir santimetre, santimetre kareden küçük olmamalıdır. Bakın burada işte yanıcı madde, efendim patlayıcı madde, parlayıcı madde gibi e, ibareler var. Bunlar da e, nedir? İçerikleri var. E, nasıl olduğu var. Şurada daha rahat e, görülebilir herhalde. Bakın burada e, eğer dikkat ederseniz e, ibareler var. İçerikler de buna göre var. <clears throat> Bu e, işaretlerde ne var? Mesela kimyasal madde etiketleri ve güvenlik formlarında da kullanılan tehlike sembolleri, işte patlayıcı maddeler, e, oksitleyici maddeler, alevlenen maddeler, e, kolay alevlenir maddeler ya da çok kolay alevlenir maddeler, toksik maddeler, yani zehirleyici, çok toksik maddeler, zararlı e, maddeler, aşındırıcı maddeler, çevre için tehlikeli maddeler, gazlar, e, Sağlık etkisi olan maddeler, işte alerji yapabilecek, astım gibi hastaların e, zarar verebilecek maddeler gibi maddeler de ne var? Burada e, verilmektedir. Bu maddeleri lütfen internetten indirerek, internetten bakarak bu maddelerin hangileri olduğunu, nasıl olduğunu e, lütfen inceleyiniz. Burada da ne var? İşte hem işaretler var, hem de e, hem e, Türkçesi ya da sadece işaretler, sembolle e, yazı olarak var. Demek ki e, kimyasal maddelerin e, risk etmenlerine göre kimyasal maddeleri sınıflarken bu tür e, yapıları da ne yapmamız gerekiyor? Dikkate almamız gerekiyor. Mutlaka sınıflamadan önce etiketlerinin e, doğru e, yapıştırılması, doğru bir şekilde e, konulması gerekiyor. Peki sınıflandırmayı nasıl yapacağız? Dünyada bulunan milyonlarca çeşit kimyasal maddenin tek tek özelliklerinin bilinmesi, takibinin yapılması mümkün olmadığından kimyasal maddelerin ortak özelliklerinden yararlanarak kimyasal maddelerin sınıflandırılması yapılmıştır. E, milyonlarca e, çeşit kimyasal madde vardır ve bu kimyasal maddelerin tek tek sınıflandırılması yapılamıyor. Bunların ortak özelliklerine göre ne yapıyor? Sınıflandırılabiliyor. Ee, sınıflandırmada kaynak kitaplar, araştırma tecrübeleri, deneysel veriler, uluslararası kuruluşların yaptıkları değerlendirmeler, tehlikeli kimyasalların taşınması ve depolanması ile ilgili bilgiler, kimyasalı sağlayan firmalardan edinilen bilgilerden yararlanılmaktadır. Bu kimyasal maddeyi de üreten bir firma vardır. Bunların verdiği bilgilere göre ne yapmaktadır? Bilgiler elde ediyoruz. Bu maddeyi üreten bir e, firma ne yapıyor? Bizim ürettiğimiz madde diyor şöyle şöyle etkiler yapar diye söylüyor. Kimyasal maddelere, maddelerle çalışmalarda sağlık ve güvenlik önlemleri hakkında ki yönetmelik, bakın bu konuda da bir yönetmelik var. Yani e, kimyasal maddelerle çalışıyorsunuz, tamam güzel, az hoş da bununla ilgili bu maddelerle çalışırken bu maddeleri nasıl kullanacağınızla ilgili bir yönetmelik var. Bu yönetmeliğe göre kimyasal maddeler şu şekilde sınıflandırılıyor. Patlayıcı kimyasal maddeler, oksitleyici kimyasal maddeler, çok kolay alevlenir kimyasal maddeler, kolay alevlenir kimyasal maddeler, alevlenir maddeler. Bakın Alevlenmeyi, çünkü çok tehlikelidir. E, çok kolay, kolay ve alevlenir olmak üzere üç kategoride. Mesela toksik maddeler de aynı şekilde toksik maddeler, çok toksik maddeler, zararlı maddeler şeklinde sınıflandırılıyor. Aşındırıcı maddeler, tahriş edici maddeler, alerjik maddeler, kanserojen etkiye sahip maddeler, mutajen etkiye sahip maddeler, üreme için toksik olan maddeler, çevre için tehlikeli olan maddeler gibi e, maddeler şeklinde ne yapılıyor? Sınıflandırılıyor. Bu yönetmeliğe göre eğer mesleki maruziyet sınır değeri belirtilmemiş ise kimyasal, fiziko-kimyasal veya toksikolojik özellikleri ve kullanma şekillerine göre iş yerlerinde bulundurulma şekilleri, nedenleri, işçilerin sağlık ve güvenlik yönünden risk oluşturulabilecek e, maddeleri tehlikeli kimyasal madde olarak da ne yapılmaktadır? Tanımlanmaktadır. Bunların yanında e, çeşit tehlikeli kimyasalların sınıflarında, sınıflandırılmasında pek çok ulusal ve uluslararası düzenleme bulunmaktadır. Değerli arkadaşlar, eğer bunların, bu maddelerin bir de e, uluslararası ticarete konu olma durumu söz konusu olursa, uluslararası ticarete konu olurken biraz daha titiz denilmektedir. Tehlikeli kimyasalların sınıflandırılmasında kimyasala maruz kalınan, kimyasala maruz kalınan doza ve konsantrasyona göre de sınıflandırılma yapılmaktadır. Bu da L D olarak belirtilmektedir. L D elli solunum yolu dışında diğer bir yolla vücuda girerek etki gösteren katı veya sıvı haldeki kimyasal maddelerin belirli koşullarda bir kez verildiğinde bir gruptaki deney hayvanlarının yüzde ellisini öldüren doza L D değeri denmektedir. L D elli, bakın L D elli. Birimi de miligram ve kilogram cinsinden verilmektedir. Bu tarım ilaçlarında çok fazla vardır. L D elli değeri mutlaka vardır. Yani kaç miligramın altmış kiloluk bir insanın e, miligram değeri L D elli değerinde mesela üç yazıyorsa, bakın üç yazıyorsa, e, altmış kiloluk bir insansa üç, altı, on sekiz e, ne yapar? yüz seksen gram bu maddeden almasıyla insanın ölme derecesi yüzde ellidir. Çünkü deney hayvanlarında yapılana göre yüzde ellisi ölmüştür bu e, konsantrasyonda, bu değerde. Onun için L D değeri çok önemlidir. Tarım ilaçlarında vardır.
E, bitki koruma dersini, derslerinde hocalarınıza bu L D değerlerini de lütfen sorunuz. Çünkü tarım ilaçlarında e, çok yaygın bir şekilde kullanılmaktadır. Tarım ilaçlarıyla ilgili kısımdaki hocalarınıza sorabilirsiniz. Bir de L C elli değeri vardır. L C elli değeri de solunum yoluyla, bakın L D vücuda çeşitli yollarla, yani solunmayla değil, e, neyle, içmeyle ya da işte şırıngayla vesaireyle alma e, davası vardır. Bunu söylüyoruz. Bir de L C değeri solunum yolu ile giren, etki gösteren kimyasal maddelerin akut toksitite e, değeridir. Belirli koşullarda solunum yolu ile vücuda verildiğinde bir gruptaki deney hayvanlarının yüzde ellisini öldüren kimyasal maddenin solunan havadaki konsantrasyonudur. Yani birimi P P M veya miligram metreküp şeklindedir. İşte e, bu da çok önemlidir. Bir gün e, tohum ilaçlamasına gitmiştim ben e, staj yaparken. E, tohum ilaçlamasında e, büyük bir depo vardı. E, tohum ilaçlamasında kullanılan tabletler var böyle. E, ne yapıyorsunuz? E, tohumların buğday e, vardı depolamasında. E, buğday yığınının belirli ölçülerine e, ne yapılıyor? Öyle bir şöyle bir şey vardı. Bunun üzerinde de böyle bir e, şey var. İçinde e, tetik var. E, şu tetiğe göre bunu daldırıyorsunuz buğday yığının içine. E, bir bastığınızda bir tane çekiyorsunuz. E, elli santim çekiyorsunuz. Bir tane bastığınızda bir tane daha elli santim çekiyorsunuz. Bir tane daha bastığınızda bir tane bırakmak şeklinde böyle ellişer santim arayla e, ne yapılıyor? O tabletler bırakılıyor. E, buğday bitine karşı, yani o depodaki buğdayların bitlenmemesi için ne yapıyor? Solunum toz yoluyla, yani havayla bileşiminde bir gaz ortaya çıkarıyor. O gaz sonucunda e, ne yapılıyor? Oradaki e, canlıları öldürüyor. Böyle bir mücadele vardı. Tohum ilaçlamasına gittiğimizde görmüştüm ben. Mesela o büyük bir hangardı. Hangarın içinde tabii ki neler var? E, güvercinler de vardı. O ilaçlamanın sonucunda güvercinler de ne oluyordu? Ölüyordu değerli arkadaşlar. Yani burada kimyasal maddelerin onun için özellikle tarım ilaçları bakımından son derece önemli. Buna da dikkat etmek gerekiyor. Peki kimyasal maddeler e, vücuda nasıl girer? E, bir kere solunum yoluyla girer. Çünkü kimyasal maddelerde belirli, işte demin söylediğim gibi havayla bileşiminden bir gaz ortaya çıkıyor. Bu gaz da zehirliyor.
E, bir diğeri absorpsiyon yoluyla, mesela bazı kimyasal maddelere e, dokunmayla, işte e, bazen tarım ilaçlarını elinizle karıştırıyorsunuz. Elinizle karıştırdığınızda da o e, tarım ilaçlarından vücudunuza ne yapıyor? Kimyasal maddeler girebiliyor. E, ya da tahriş edebiliyor. Mesela e, vücudunuzu, derinizi tahriş edebiliyor. Bunlar e, bu, bu da e, çok deri yoluyla diyoruz. Absorpsiyon yoluyla. Yani insan vücudu nasıl bir şey? İnsan vücudu çeşitli maddeleri absorbe, absorbe eder. Mesela elinize krem sürüyorsunuz. Sürdüğünüz krem e, ne oluyor? E, derinize nüfuz ediyor ve e, derinizi yumuşatabiliyor. İşte absorbe etmiş oluyorsunuz onu. E, bu da tabii bazı e, maddeler e, çok tehlikelidir. E, vücudunuza maruz kalındığında çeşitli şekillerde tehlike olarak insan vücuduna girip e, toksite etkisi yapabiliyor. Yani zehirleyici, zehirleme etkisi yapabiliyor. E, bir diğer yol da sindirim yoluyla onu e, yutulması sonucunda sindirim sisteminize giriyor. Sindirim sisteminize girerek e, sizi zehirleyebiliyor. Bu e, sindirim sistemiyle mesela yemeklerle girebiliyor. İşte e, mesela eliniz bulaşık oluyor. O bulaşıkla e, yaptığınızda girebiliyor. Ya da e, kimyasal maddeyle muhatap oluyorsunuz. Ondan sonra o kimyasal maddeye dokunuyorsunuz. O kimyasal maddeyi elinizle dokunup sigara içiyorsunuz. O şekilde de girebiliyor. E, ya da yutabiliyorsunuz. Toz şeklinde e, girebiliyorsunuz. E, yani bu şekillerde de sindirim sisteminize girerek zehirleme yapabiliyor. Değerli arkadaşlar, kimyasal maddeler öyle e, sanıldığı kadar çok masum e, maddeler değildir. Kimyasal maddelerin en faydalıları, yararları, yararları bile belirli bir dozun üzerine zarar verir. Biraz önce derste söyledim. E, vitaminler örneğin. Vitamin ne yapıyor? E, vücuttaki vücudun daha iyi çalışmasını sağlayan ve vücutta depolanmayan e, maddelerden bir tanesi. Ama vitaminin bile çok kullanılmasında insana zarar veriyor. Yani e, vitaminin bile belirli dozlarda olması gerekiyor. Aşırı vitamin yüklemesi de yine e, insana zarar verici e, yapılardadır. Onun için kimyasal maddelerle çalışırken, kimyasal maddeleri kullanırken e, dikkat edilmesi gerekiyor. Tarımda çok fazla kimyasal madde kullanılıyor. E, bunlardan, kullanılan maddelerden e, en başta kullanılanı tarım ilaçları. E, bunun dışında e, gübreler, e, hormonlar gibi çok sayıda e, ne var? Kimyasal madde tarımı e, tarımda kullanılıyor. Dolayısıyla bu e, kimyasal maddelerin, tarımda kullanılan kimyasal maddelerin yapılarıyla ilgili konuları da e, iş sağlığı ve güvenliği iki dersini dersinde inceleyeceğiz. Şimdi e, bu kimyasal maddelerle ilgili konuya devam edeceğiz. E, bir sonraki dersimizde. Burada dersimizi e, sona erdiriyoruz.